Acı çektirin onlara.
Adam az sonra oyundan çıkacak ya, farkındasın değil mi?
<laughs>
30 tanesini çaldın ama ben şimdi nasıl gideceğim ortaya?
Barış abi, Barış abi.
Bana mı dedin?
<laughs> Evet.
Ama
Neyse topladım topladım, sıkıntı yok. Alabilirsin.
bana fazla bile onlar zaten. Ben içinde gold vardır diye üstüne geçtim gittim geldim.
İşte fazla olduğu için <laughs> söyledim.
Ben de...
Ben bu sefer Diamond'a gidiyorum ya.
Aa, kırmızı geldi ortaya.
O zaman biz de şöyle yapalım.
İki tane kırmızı geldi ortaya. Aa, üç tane kırmızı ortada manyakla. Allah, ben de ölüyorum. Lan. Lan. Hayır. Tüm takımlar yine saldıracak. Hayır. Hayır ya, yapamadım. Aha, 1.5 KP'yken beni bıraktılar. Artık daha mutlu bir insanım. Aa.
Düşmeni engelledim lan salak işte, daha ne istiyorsun?
Ama herkesten korkar oldum.
Oğlum bunlar nasıl ışınlanıyor böyle ya?
Şunu al base'e git. Şunu al base'e git. Şunu al base'e git. Şunu al base'e git.
Işınlanmıyormuş adam. Işınlanamadığından dolayı. Gülüm gelemezsin işte oradan.
Zaten kırmızı oldu.
İnat etme.
3, 4, 5. Ve bu iş yaşam.
<laughs>
Ne oldu?
Kırmızılar hepsi sırayla <laughs> base'den çıkmaya koşuyor. Üst üste çatır çatır düşürüyor. Hepsi bir ok.
<laughs>
<laughs> Bak geliyor bir seri daha. <laughs> Hepsi doğdu yeniden.
Çok iyi.
Bak bak. <laughs> Çete bak. <laughs> Çete bak çete.
Bakayım. <laughs> İstemiyorum ben, istemiyorum.
Bu nasıl düşmez ya?
Tamam.
8 okum kaldı. Ben base'e dönüyorum ya. Hızdan bir ok çekeyim geleyim.
Dön abi. Abi bir dakika, ben obsidyen almadım, şey yapıyorum ya. Obsidyen almadım, yatağın etrafını kırıyorum.
Bunlarda reach var. Bayağı vurdum ama.
Neyse uğraşmayacağım. Hiç setim metim hiçbir şeyim yok.
Ne?
Allah'ına kurban.
Abi obsidiyiz bu arada.
Çok güzel. Allah'ına kurban.
Yatağınıza gidiyor ya. Ya. Aha. Team fight. Benim. Gel buraya, gel buraya.
Abi ne yaptın? Aa! O yol çekme.
Lan yeşilliğe mi gitti lan o kill?
Bu ne abi ya?
Yo.
Bir şey diyeceğim, diğer kırmızılı bize gidiyor olmasın?
Alarm var.
Değilmiş.
Golem almayın abi. Golem niye aldınız ya?
Kim?
Base'e koymak için. Yolda düşüyor salak salak.
Kim kim?
120 demir boşa gidiyor.
Arkamdan gelmiş ya.
Aga be.
Altı zümrüt şey altı şey elmas ne ya hepsini söyledim.
Balta hangi takımdan? Sarı takımdan mı?
Elmas.
Sarı takım ağzını sıçtım senin ya.
Kim? Baltı mı abi? Baltı olan. Abi istersen ben de.
Kırmızı bize gelmiş.
Aa.
Attım attım aşağı.
Dur lan dur.
Tamam.
Dur lan.
Abi bana sadece birazcık şey lazım.
Abi bana 6 tane zümrüt lazım ya.
3 tane şey.
Sarıların ağzına sıçacağım.
Abi
Toplar getiririm birazdan.
ben şey yapayım abi, ben 3 tane alayım abi, direkt kırayım adamları. Hı?
Gel buraya.
Ya aşağı düşersem cidden. Abi al bir tane. Abi sarı geldi ortaya.
Hiçbir şey yok.
Geliyorum.
Siz toplayın ben adamlara gideyim.
Ha, geri döndü, geri döndü, geri döndü. Dur ben abi bir tane atabilir misin bana bir tane?
Zümrüt bana al. 5 tane lazım. Arkanda sarılı geliyor yine.
Tamam ben bir base'e
Gel sen de aynı beni öldürmüştün değil mi? Gel benim arkamdan gelmiştin değil mi?
klavyemi kırdım sanki.
Öyle arkadan gelmeye benzemiyor değil mi? Gel sen de mi arkadan geldin? Gel.
Aha golem yolun ortasında, acaba neden? Çünkü düşecek.
Blok mu atamadın sen oraya?
Yani.
Gel. Sizi. Sinirlendirdiler beni. Tahta kılıç power. 5 zümrüt geldi. Öf.
Yeah. Ühü.
Sıçtınız şimdi siz. Sarıları hemen kırmayın da.
Abi ben onları kırayım istersen.
Acı çektirme mi?
Acı çektireceğim o piçlere.
Tamam abi, o zaman ben Creeper'a gideyim.
<laughs> Sen niye triggerlandın adamlara ya?
Çok tilt oldum ya. Niyeyse bilmiyorum. Arkamdan şey yaptılar.
<laughs>
Yayıncı boost hocam.
Abi
Ahmet adamı. Beni öldürttün Ahmet.
abi adamı abi adam öyle bir şey var ki.
Evet adamda çok şey var.
Seni de öldürüyor adam.
Şimdi var ya Protection 4 yaptığımız zaman bunlar bizde.
Abi Protection 4 yapana kadar zaten adamlar <laughs> şey oyundan falan çıkar.
Böyle
Ben öyle düşünüyorum.
ya işte çıkıyorlar. O yüzden çıkıyorlar ya zaten. Protection kaç şu an? 1 miyiz?
Kim bir aynen.
Ben onu bir 2 yapayım.
Sağdaki Diamond'da adamların yolu var ya. Üstte.
Hı hı.
Evet.
Oraya birkaç tane fireball atarsanız çok sevinirim.
Makasla kırayım mı ben orayı?
Ah. O da olur istiyorsan.
Tamam geldim zaten. Tepedekini mi diyorsun?
Aha.
Bir tane yeşil ortada.
Aa, yeşil bize geliyor bir tanesi. Allah'ına kurban. Tamam, yeşili vurdum.
<laughs> Ama adam çok güzel düştü ya.
Tamamdır. Biraz kırdım.
Barış Barış Barış. 6 tane zümrüt geldi de al.
Efendim. <laughs> Easy. Helal lan Ahmet. Yapıyorsun bu köprü işini ha.
O yalnız orada boşluk var, oradan düşeceksin.
Oğlum onu kim attı?
Sende yumruklu var mı?
Bende mi? Var var.
Ha. Okun var mı?
Ok getirirsen çok sevinirim. 19 tane var.
Tamam.
Bez ışık mı ne? Hangi bez ışık? Kimin bez ışık?
Sharpness açayım.
Ha.
Tamam, tuzağımız var.
Ama adamları işkence edeceğimiz için kırmayacağız, boşver. Arkadaki müzik ne? Abi arkadaki müzik ne? Demir soruyor.
Şey bu, radyo gülüm.
Abi 10 tane bloğum kaldı ya.
Thank you.
Ha God geliyor.
Ben de geleyim mi oklayalım 3 kişi birlikte.
Gel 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 gel. Gel hatta gel.
Dur dur, yumrukluyla geliyorum.
Aha, yumrukluyla gel.
<laughs>
<laughs>
Abi dur ben de yumruklu alacağım şimdi, bekleyin.
Aha 4. Hatta adamlara biraz daha yaklaşabilirsek. Ben de diğer Diamond'dan oklayayım.
Olur olur. Hatta Ahmet burada duracaksa ben de mid'e gideyim. Ama mid'den gözükmeyebilir değil mi?
Tamamdır.
Biliyorum kod geldiğini Demir.
Aa, mid'de var, mid'de var, mid'de var.
Aynı mesafe büyük ihtimalle.
Abi Ulaş abi.
Heh.
Demir bir Twitch chatine yazıyor kod diye. Bir bana özelden yazıyor.
<laughs> Sapık oğlum.
<laughs> Neden yani? <laughs> Gideceksin.
Herkesin kendine özgü sapıklığı var.
Yani. Gılmıtı.
Orta yollarına ateş topu atabilir misiniz? Gerçi çekiyorlar hemen ya.
Valla şu an bende yok ya.
Tamam. Doruk Alp var mı sende?
Demir yazmış. Abi ben o <laughs> şeyini bir alayım.
Ben adam taşla yol yapıyor lan.
Sur çekiyor, sur çekiyor.
<laughs> Oha zenginliğe bak.
Ben de tepelerine atlayıp adamlara vuracağım. Şu yay olayım var mıydı?
Ben üstten üstten vuruyorum ya.
Selamun aleyküm. Sur mu çekiyorsun sen? He? Balti.
Fireball var mı fireball?
Sen su mu çektin?
Ben fireball getireceğim.
Yok. Abi 40 tane al.
Selamun aleyküm.
Üstümde kalmış.
Ver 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 ver.
Adamları dövüyorum ben burada.
Döv döv.
<laughs> Ben de yumruklayayım buradan.
<laughs> Dövdüm ikisini.
Hop.
Şimdi bana bir blok lazım.
Gel
Diğer base'e geçeceğim.
Ortaya iki kişi gitsin.
Al Barış, Barış.
Sağ ve sol diamondlara birer kişi. Heh.
Al bunu. Al bunu da sen al. Al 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 al. Gitme gitme gitme, bak burada Doruk.
İlk defa kule kullanacağım biliyor musun?
At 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 at.
Oha. Cidden mi?
Vallahi ilk defa kullanacağım.
Hadi be.
Aa, mide gidiyor bir tanesi.
Evet abi onu vurdum da düşmedi ya.
Mid'de iki kişi dursun. Tek kişi yetmez çünkü. Altı elma falan almayalım.
Tamamdır, ben giderim ortaya.
Ortayı toplamaya çalışıyor.
Kafama fireball falan yemezsem.
Keseceğim. Ya buraya gel. Nasıl toplayacaksın ortayı?
Oy!
Muhteşem kurtulamadım.
Öldün ama.
<laughs> Aha deniz çıktı.
Ortaya gidenlere bakın. Ortaya gidenlere.
Ya ben oynamıyorum ya. Üf.
Ahmet. Ağlayacaksan oynamayalım ya.
Ahmet ağlayacaksan harbiden oynamayalım ama ya. Ayıp Ahmet ya.
F4 çekebilirim yani isterseniz. O kadar istiyorsanız.
Ayıp Ahmet.
Ahmet ayıp ya.
Ben bir yeşillere gittim. Aa çıktı biri.
Okey.
Balti duruyor. Balti senin adam duruyor.
Yeşil bam.
Dursun dursun, onun daha içinden geçeceğim ben.
2, 3.
Onu zaten dövüp duruyorum 2 saattir.
Şunu al. Tamam. <laughs> Abi ben uzun uzun süre ok kullanmaya kullanmaya garip olmuş ya.
Dur dur ben daha kaç ok alacağım.
Salak, bana ok atamazsın. Ben seni döverim.
<laughs>
Daha bu bir başlangıç.
Aha abi. Birisi çıkmış abi.
Ya ben oynamayacağım ya demişti. <laughs> Bir dakika benim.
Tuzağımız var mı? Ha,
Var.
tamamdır. Şunu açayım da.
Bam.
Adamlar deli gibi bizden şey kasıyor ha. Ok kasıyorlar <laughs> orada. O bir ton ok olmuştur.
Hey ya.
Dur dur birazdan beyinlerine şey bir yargı vereceğim. Ortada iki kişi misiniz?
Orada ne yapıyorsun? Ben tekim şu an.
Ben şu an sağdayım. Ben de ortaya geçeyim mi?
Tamam.
Buradaki kim sağdaki? Sağ diamond'ımızdaki kim? Cevap vermediğine göre Doruk Alp.
Doğru kalp sanırım.
Tamam ben bir de geçiyorum gülüm.
Abi bana birazcık blok getirebilir misin ya?
Sana blok mu lazım Ahmet?
Evet abi. Bir de birazcık ok.
Ok.
Aynen. Kaç? 14 tane kalmış.
Acı çektirin onlara.
<laughs> Düştü mü o en aşağı? Hadi be. Düşmemiş.
Ben buraya kale yapacağım kale.
Al. Gel. Orada mı duracaksın?
Dur.
O ağzıma alev topu attı. Sen bitmedin mi şimdi?
Dur şöyle duralım da. Al şunu.
Bekle.
Al şunu. Okları yarı yarıya yaptım ha.
Oha. Oha. O yarı yarıya olan.
Ağzına vurdum Balti'nin.
İyi.
Oğlum 63 tane attım işte.
Abi 63. Bir de o yarısı.
Kalemi yok etti ya.
Kalenim yok mu etti? Aa, kalem yokmuş ya.
Ha kale yapıyordum.
Kale yapıyordum. Ağaçlarına gidelim Ahmet gel. Fireball'a, tek fireball'a gideriz ama.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Hepimiz elmas set çeksek içeride kılıçlarla bunlara şey yapamaz mıyız?
İşte Protection 4 yaparsak yaparız da.
Abi kısa bir spam protectleri var abi ya.
Bak Protection 4 yapsak yaparız. Yarım kalp yarım kalp vururlar da.
Aşağı düştüm.
Bak bir şey diyeceğim. Ben oyalasam okla siz şey yapamaz mısınız? Protection 4 için kasamaz mısınız?
Tamam. Ben adamların base'indeyim ama kasayım.
Abi ben aşağı düştüm Barış abi.
Tamam orada dur, orada sen oyala, sen oyala, oyala, oyala.
Tamam
Barış abi
Çıkarlarsa söyle, ben
adamların base'inin
ben aşağı düştüm daha
diamondlar topluyorum.
tepesindeyim.
demin ya. Adamı vuracağım derken.
Ben diamondlar toplayacağım.
Abi ben atladım direkt adamın kafasına. Ya belli bir süre spam protect'i var adamın. Vallahi vurmayacağım peki. Vurmazsan vurma yani, bize ne. Biz de vur.
Bekleyin, bekleyin, beni bekleyin. Geliyorum, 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 geliyorum.
Evet abi şey kasıyoruz, kill kasıyoruz şu an. Vur. Artık kimde kalırsa. Hani vurmuyordu lan?
Ahmet gir buranın içine.
Burası neresi?
Gir gir gir.
Girdim. Abi al.
Gir la gir. Heh.
Abi al.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Gel. <laughs> Abi çok eğleneceğiz.
<laughs> Çok eğlencesine ya.
<laughs> Eğleneceğiz ama yani ne yapabilirim?
<laughs>
Bana vuruyor. Sadece.
Abi çok güzel çalıyorum ya. Değil mi? Allah belanı bana vuruyor.
Gel gel gel.
Bizi de alın içeri.
Buranın üstünden kırın, üstten kırın.
Boş ver.
Yandan kırmayın, üstten kırın.
Abi şunu altın atabilir misin? Altın elma atabilir misin bana? Dur bekle, ben çıkmalıyım.
Üstten kırın dalın lan yandan açma açma adam kaçacak. Heh.
Pardon pardon bir dakika. Abi golden apple at bana. Canım az. Canım az golden apple at bana.
<laughs> Var var.
Alt eleman var mı? <laughs> Tamam.
<laughs>
Çok gidiyor ama söyleyeyim.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Ha, aynen. Adamın kısa bir süre spam protect'i var.
Zıplaya zıplaya vur, kritik vuruyorsun. Hani space'i tara böyle.
Öyle mi?
Evet.
Adam az sonra oyundan çıkacak ya fark etmiyor değil mi?
<laughs>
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 Çok zevkli ya.
Abi bu arada Demir haklı ya.
Bir dakika.
Mesaj yazdı bana.
16 16 kill. Wow. 32 kill.
Ben kaç kilo almışım?